Bizi makbul eyle ya Rabbi. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı salatü ve selamla andık. Onun sünnetini yaşamayı, onun gibi bir hayat sürmeyi bizlere nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Allah'ım hayatının güzel bir bölümünde güzel bir şekilde çalışan ve şu an emekliliği hak eden bu kardeşlerimizin emeklilik hayatlarını mübarek eyle ya Rabbi. Eşleriyle, dostlarıyla, çolukla, çocuklarıyla, torunlarıyla, kızlarıyla, gelinleriyle, damatlarıyla, evlatlarıyla güzel bir hayat sürmeyi bu kardeşlerimize nasip eyle. Bugünkü yapmış oldukları izzet ve ikramlarından sen razı ol ya Rabbi. İçerideki ve dışarıdaki sesimizi duyan tüm kardeşlerimizin aminlerini, dualarını makbul eyle. Ölmüşlerine gani gani rahmet eyle. Birliğimizi, dirliğimizi daim eyle Allah'ım. Dünyanın muhtelif yerlerinde şu anda mücadele eden, zalimlerin zulmü altına inileyen tüm Müslüman kardeşlerimize, insanlık alemine sen kurtuluşlar ihsan eyle ya Rabbi. Zulmeden zalimlerin zalimliklerine asla müsaade etme ya Rabbi. Bir an önce onlara da akıl fikir vermek suretiyle şu mübarek dünyamızı hakkıyla, hukukuyla, adaletiyle tecelli ettiği bu dünyada haksızlık yapan, hukuksuzluk yapanlara fırsat verme ya Rabbi. Dualarımızı makbul eyle, ihtiyarlığın şerrinden, kabul olmayan duadan, derman olmayan hastalıklardan bizi emin eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Dualarımızın makbul olması için, ölmüşlerine tekrar rahmet olması için bu mahalleden, bu camiden emekli olan kardeşlerimizin emekliliklerinin mübarek olması için Allah rızası için El Fatiha.